Hazır başkanım.
Evet, bugün e, bayramın Arefe günü. E, bu vesileyle e, Kılılı, Şekeroba, Beyoğlu ve Türkoğlu konteyner kentlerdeki değerli depremzedelerimizi ziyaret ettik. Onların hal hatırlarını sorduk. E, ve bayramlarını kutladık ve belediyemizin de küçük küçük e, hediyelerini takdim ettik. Depremden sonraki ikinci e, bayram bu. En önemli bayramlarımızdan bir tanesi. Değerli depremzedelerimizi yalnız bırakmamak için ekibimizle birlikte e, her zaman ziyaretlerine geliyoruz. Depremden sonra ihtiyaçları kısa zamanda gidermek için inanın belediye ekipleriyle beraber gece gündüz çalışıyoruz. Devletimiz burada, devletimizin kurumları e, burada. E, insanların birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğu bir gün Kurban Bayramı ve onlarla belediye başkanlarıyla beraber bayramlaşmak için e, konteyner kentlerde e, buluştuk. Depremzedelerimizin e, sıkıntıları elbette oluyor ama önemli olan e, günlük e, burada değerli ekibimiz ziyaret ediyor. Sorunları yerinde çözmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bugün itibariyle Beyoğlu, Şekeroba, Kılılı ve Türkoğlu'nda konteyner kentleri kuruldu ve depremzedelerimiz yerleşti. Bunun dışında kalan köylerimize de herkesin evinin yerine ve bahçelerine konteynerler verildi. Tabii burada önemli olan bunlar geçici barınma yerleri, kalıcı konutlar içinde Çevre Şehircilik ve AFAD'la birlikte yoğun çalışmalar neticesinde e, mahallelerimizin çoğunda inşaatlar başladı. İnşallah e, kıştan önce e, yarıdan fazlası teslim edilecek ve kalıcı konutlara depremzedelerimiz yerleştiğinde inşallah bizler de daha mutlu ve memnun olacağız. Bu vesileyle hem Türkoğlu'muzdaki depremzedelerimizin hem on bir şehirdeki e, depremzedelerimizin ve Türkiye'mizin Kurban Bayramı mübarek olsun.